Lazım güvenlik.
Siyah kamçı var bir tane küçük. Elmas, gel şurada dur. Bana bana kalk. Evet. Dizler dayansın arkadaşlar. Dik dursun. Kalçayı çıkartma. Eller aşağıda. Karşıya bak. Ellerimizi ayrı tutmuyoruz. Kilit noktamızı sıkıyoruz arkadaşlar. Kilit noktası sıkılsın. Evet. Hale gelin. Adeta. Evet. Topuklar bana baksın. Baldır sık. Baldır sık. Efe baldır sık. Karşıya bak. Evet. Elleri birleştir. Evet. Elleri birleştir. Arada biraz boy olsun. Evet, kontrollü şekilde süratle. Öndeki atı kontrol et. Elmas doğru ayakta git. Ters ayaktasın. Ayakta git. Düz ayakta git. Düz ayakta git. Evet. Dizginleri birleştir. Dizginleri birleştir. Evet. De o şekilde dedim.
Memleket nere hocam?
Erzurumluyum.
Erzurum.
Kendim ata baktım. Sonra gittik onun şeyiyle kendimize bir çiftlik açtık arkadaşlarla. 16-17 tane atımız falan oldu. Ondan sonra gittim bu bölümü okudum. At antrenörlük bölümünü okudum. Oradan mezun oldum. Şimdi burada antrenörlük dersleri.
Her şey attan düşmenizden mi başladık hocam?
Evet. Attan düşmem ve arkadaşlarım üzerime gülmesiyle başladı. Burada atların temel eğitiminden başlayıp profesyonelliğe kadar eğitim alıyorlar. Bizim buradaki amacımız modern at binişi eğitimini vermek. Biraz daha gelenekselden uzak, biraz daha bilinlikten uzak bir eğitim vermeyi amaçlıyoruz.
Bizim burada cirit takımımız da var üniversitenin. Arap da derslere giriyor. Harfinger'de, İngiliz'de. Görüldüğü gibi zaten burada hem İngiliz hem de Harfinger şu an bulunmakta. Derslerimiz at ve antrenörlük bölüm dersleri, uygulama dersleri haftada 2 saat devam etmekte. Ve bu saat diliminde tavla eğitimi, yani ahır eğitimi, at biniş eğitimi olarak devam ediyoruz. Yani benim öyle öğrencim oldu ki gerçekten hiç ata yaklaşamıyor. At sevgisi var ki olmazsa olmazlarımızdan biridir bu bölüm için. At sevgisi olacak. At sevgisi var fakat korkudan yaklaşamayıp burada çok rahatlıkla 4 nala çıkan öğrencilerim var.
Bu bölümle Ankara'ya taşındık. Ankara'da tanıştım bu bölümle. Bir parkta Azerbaycan'dan gelen bir at vardı. Adı Polat. İlk bindiğim at oydu. Normal turda bindik. Normal dikkatimi çekerlerdi ama hiç bu alanda okumak açıkçası aklımdan geçmezdi ama bu bölüme geldikten sonra beslenme ve diyetetik bölümüne yerleştim Atatürk Üniversitesi'nde. Bu bölümün olduğunu öğrendikten sonra değerlendirmek istedim. Hem bilim hem ilim olarak ve onların benim için ruhen ve bedenen bana çok iyi geldiklerini düşünüyorum ki herkese iyi geliyor. Hipoterapi alanımız da var bu alanda. Hipoterapi alanında gördükten sonra engelli bireylerimiz için bir faydam olsun istedim, bu bölüme yerleştim.
Dersler genellikle uygulamalı geçiyor. O yüzden eğlenceli. Mezun olduktan sonra da bu bölümü mesleği devam ettirmeyi düşünüyorum.
Ben size çekin dediğim an çekin, şimdi çekmeyin. Çok yorulduk ya.
Hocam düştüğünüz sene hangi seneydi?
Bundan 4 yıl önce. 4 yıl önce düştüm. Açlığı yok, kapatmak zorunda kaldık. Müsaitlik olmadığı için.